Bakın anayı, evet, anayı çıkartmışlar. Evet, ana orada. Herhangi bir şekilde de kesmemişler. Ama ana hala kutunun içinde. Daha yeni girmişler. Şöyle göstereyim. Kutunun içine girmişler. Anaya ulaşmışlar ama anaya herhangi bir zarar vermemişler. Şimdi haliyle ben bu anayı kovanın içine bırakacağım. Bakın ana çıkmaya çalışıyor. Ama zannediyorum oradan sığmadığı için çıkamıyor.